Herkese iyi hafta sonları. Nasılsınız arkadaşlar? Ben hiç iyi değilim. Motorun 10.000 bakımı yaklaşıyor. Para yok. <laughs> Fabrikada sorun üstüne sorun. Şimdi de hatta bugün günlerden cumartesi. Mesaim bitti. Yaklaşık bir saat önce geldim eve. Ancak bir problem üzerine tekrar şu anda fabrikaya gidiyorum. Umarım erkenden çözeriz. Ve yolumuza bakarız. Artık tatilin tadını çıkarırız. Ben yoruldum. Hayat çünkü. Sesimden öyle gelmiyor olabilir ama harbiden yoruldum ya. Bıktık ya. Ya yemin ediyorum var ya. Yılmaz diyor ya gibi de ya her şey için çok uğraşıyoruz ya. Bıktım ama ya diye. Ya tam o durumdayım ya. Tam yani her an o şekil isyan edebilirim. Sırt çantama da bütün şeyleri yükledim. Bakım şeylerini. Bakım diyorum, yıkamak için gerekli malzemeleri. Süngeriydi, WD-40'ıydı, ne bileyim. Dalin şampuanıydı. Kurulama bezleri, işte zincir temizlemek için gaz yağı vesaire. Şu an çantam 10 kilo. Bu saatte de burada. Burası az kullanılır, trafik olmaz diye geldiğimiz yere bak. Geçtiğimiz yerleri gördünüz yani değil mi? Bekler misiniz trafik olmasını? Beklemezsiniz. Ama ne? Burası Türkiye. Şöyle bir de Silifke manzarası izletelim. Gidemiyoruz, hareket edemiyoruz. Bak bunlar bu sola kırabilir. Öndekiler durdu diye. Hop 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 hop. Ben en öne geçeyim. İstiyorum ki insanlar benimle yarışmasın. Ya benim acelem var. O yüzden basıyorum. Bir bakıyorum pat götümde biri bitmiş. Neyse sakin. Şimdi plan şu. Sakin sakin gidiyoruz. Yarım saat içinde fabrikadaki sorunu çözüyoruz. Ardından gidip güzel bir kahve içiyoruz. Sonra abi gidip motorumuzu yıkıyoruz. Plan bu. Hadi bakalım, plana sadık kal. Plana sadık kal Kürşat. Plana sadık kal oğlum.
Yarın pazar bak. Çok güzel yatıp uyuyacaksın. Dofus oynayacaksın.
2,000 years later.
Şu anda her şey beni sinir etmek üzere tasarlanmış gibi hissediyorum. Ya ışık bile yanmıyor, anladın mı yani? Bekletiyor. Ya. Ya abi nasıl? Nasıl ya? Nasıl araba sürüyorsunuz? Ya şu yolu bak, görüyorsunuz arkadaşlar yolun genişliğini. Şu yolu ortalayıp gitmezsin tek şeritmiş gibi ya. Biraz saygı. Bugün çok gerginim. Hop, ben de ortaladım bu arada. <laughs> Ama olsun abi. Türksen ve trafikteysen tek bir kuralım var. Her zaman sen haklısın. Sen ortalayabilirsin. O ortalayamaz. Ulan fazla mı hızlı girdik? Hava karardı. Bu aradan geçebilir miyim? Geçerim ya. Nedir yani? Çocuğun kombini ne güzelmiş ya. Buradan geçemem herhalde. Eyvallah. Şöyle bir kural çiğnesem ne olur? Beni trafik mi cezalandırır? Yol mu cezalandırır? İlgilenen olursa motor satılık bu arada arkadaşlar. 8700 kilometrede motorumuz. Ay, Jawa RVM. Güzel motor diyorlar ya. Motorumuz leş gibi. Tanınmaz halde. 3-4 gündür yağmur çamur yakasını bırakmıyor. O yüzden güzel bir yıkayıp yağlayıp şey yapacağız. Yıkayacağız ya, temizleyeceğiz yani motoru. Zincirini yağlayacağız. WD-40'layacağız. Güzelce kurutacağız. Ve tabii ki Dalin'le yıkayacağız. Sen anlamadım. Sen niye o adama yol verdin?
Her neyse. O zaman benzinlikte görüşürüz.
Ya sen çıksana kameradan. Hani bir şeyler söyle hadi. Çek elini.
Panda.
İkiniz çekilin o zaman ya.
Haydi gidiyoruz. Doğukan, Emre'ye bir el sallasana ya.
Emre ne haber lan? Hangi Emre?
Hayri'nin kardeşi Emre. Tamam mısın? Korkuyor musun arkamdayken?
Yok.
Harbi mi lan?
Harbi.
Ne?
Ben ilk defa böyle bir ve ilk defa bir motorun üstünde yüzü görmüşüm.
Sen ciddi olamazsın ya.
Vallahi lan. Hoş değil. Bana güvenli gelmiyor.
Güvenli değil zaten.
Rahatsız hissettiriyor işte. Korktum bu arada.
Harbi mi lan?
He lan.
Valla.
He.
Tamam, giderken sakin gideriz. Evet dostlar. Doğukan'ı zorla <laughs> hemen hazır ola geçti. <laughs> Doğukan'ı zorla tuttum.
Motor yıkamaya
Motor yıkamaya getirdim. Şimdi şurada malzemelerimiz var. 2 gündür bu malzemelerle geziyorum. Bu yıkama süngerimiz. Bu gaz yağımız. Şimdi birazdan zincir temizleyeceğiz. Bu Dalin bebe şampuanımız. Bebeğimiz diye yıkayacağız motorumuzu. Onun dışında burada da bilimum, işte zincir yağı, WD-40 vesaire var. Başka ne var? Kurulamak için de parça bezlerimiz. Bu kadar. Doğukan el salla. <laughs> Götü dondu çocuğun.
korktum oğlum, korktum lan. Ben motor iyi değil ya.
Ya çok az, birazcık yüze falan çıkınca korktu.
Neyse, birazdan görüşürüz dostlar. Buradaydı o zaten, okunmuş. Seçim su. Evet, uzun beklemeler sonucunda sonunda başlıyoruz. Her tarafım battı, lanet olsun. Sıradaki aşama Dalin. Evet, motorumuz bebek gibi oluyor. Evet, yıkama, yağlama, cilalama sonrası ilk marş. Gayet temiz oldu ya. Evet, bizi bu yolculukta yalnız bırakmayan, nereye düştüm edasıyla bize yardım eden Doğukan Songu'ya huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Hayır, şimdi bir de tertemiz motorla tekrar organize sanayiye gireceğim.
Oranın yolu bozuk değil.
Bozuk.
Eve bırak.
He?
Eve bırak. Diğer motorla git.
Olabilir. Her şey bok gibi ya. Of, CG'yi görüyor musun? CG yargı dağıttı. Evet, sahne 2. Abi Engin CRF CRF değildir ya. Ben buna kanaat getirdim. Şimdi yeni yakınlarda bir uzun yol planımız var mı? Uzun yol planımız her zaman var. Lakin uzun yol yapacak uygun şartlar mevcut değil. O yüzden <clears throat> bekliyoruz, fırsat kolluyoruz. Kolladık mı pat diye yapıştıracağız. Niye aydınlatmam yok benim? <clears throat> Ya şöyle havalar biraz bir şey olsa, uygun olsa, çıkıp bir gezsek, dolaşsak, yeni yerler keşfetsek ne güzel olur, değil mi? Bence çok güzel olur.
2,000 years later.
Hop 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 hop. Bu Honda niye böyle ya? Çok enteresan bir firma. Şuradan şöyle döndük mü? Haydi basalım. CRF de gidiyor ha. Ya gitmiyor da yani, gazı çektim mi yürüyor yani. Şimdi 125'lik 150'lik motordan inip buna binince öyle de oluyor. <clears throat> Evet. Ah. Nispeten erkenden çözdük. Yorgun geçirdiğim bir hafta. Ulan! <laughs> Ulan selam verdik, borçlu çıktık, Allah Allah. <laughs> Şimdi hep Dominar'la geliyorum ya, o motoru tanıyor sanırım. CRF ile çok nadiren geliyorum iş yerine. Bunu tanımadı. Kararsızdı zaten, bir de benden böyle ya selam verince küfür, hakaret, hareket çekmişim gibi <laughs> algıladı herhalde. Allah'ım ya. Ay ay. Şimdi ne yapalım? Gidelim bir çay içelim. Bir kahve içelim. Sonra evimize gidip uyuyalım. Bir şey demiyorum. Yorumu size bırakıyorum. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Gerildim. Özellikle Silifke için saat 11 çok geç bir saat. Yani şehir ölüyor gördüğünüz üzere. Ulan Silifke ölüyor dedik bu saatlerde. Çocuklara bak, mahalle maçı yapıyorlar. Kaldı mı ya? Kaldı mı böyle mahalle maçı? Futbol falan ha? Dostlar. Bu yürüyecek. Yürü abi. Şerit işgali yapmayalım. Dedik ve yaptık.
Hop. Hop. Taş köprümüz güzeller güzeli güya restore ettiler. Bilmiyorum. Restorasyon değil ya, bayağı yenilediler. Ama yok ya, güzel oldu, bilmiyorum. Silifkeliler genelde, özellikle eskiler, buranın yerlisi ve yaşı biraz ileri olanlar bu taş köprünün restorasyonunu pek beğenmediler. Restorasyon mu olur artık? Yoksa yenileme mi dersiniz bilmiyorum ne yaptıklarını da açıkçası. Şöyle göstereyim. Ama fena olmadı. Silifke taş köprü yazarsanız eski halini bir görürsünüz. Google amcaya sorabilirsiniz. Sizce nasıl olmuş? Bilmiyorum, CRF de enteresan bir motor ya. Böyle birkaç gün kullanmayınca özlüyorsunuz. Kullanınca ya bu motorun bir şeyleri daha iyi yapılabilir miydi acaba diyorsunuz. Honda güzel bir motor yapmış herhalde ya. Bilmiyorum, böyle hissediyorsak demek ki karakteristik bir özelliği var motorun. Adını koyamasak da ne diyoruz? Honda. Hayat Honda.
Kral videoya başlattım direkt ha. <laughs> Direkt video başlatıyor kırmızıya basınca.
İçinde mikrofon var ha, düşürme.
Allah Allah. Dur. Şu an beni duyuyor mu mikrofon?
Kaskın içinde. Duyuyor.
Yani benim konuşmalarım falan hep çıkacak değil mi? Mahmut görünüyor mu? Konuşsana Mahmut.
Ne konuşacağım oğlum?
Oğlum konuşsana, video lan, video çekiyoruz.
Lan biliyorum.
Lan konuşsana.
Lan saçmalama, çek şunu.
Oğlum niye bu kadar anksiyete krizine giriyorsun? Konuşacaksın ya.
Ne konuşacağım oğlum?
Günün nasıl geçti bahset bakalım biraz.
Günüm iyi, güzel geçti.
<laughs>
Senin nasıl geçti?
Oğlum kamera görünce niye kasıyorsun? Sakin ol.
Basmıyorum.
Saçların güzel olmuş ama.
Eyvallah.
Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Evet, benden az önce parasını istedi. Ama yapacak hiçbir şey yok. Haklı adam, adam haklı olmasa neyse. Haklı. Bunu nereden durduruyoruz acaba?